Aman böceğine bak.
Çok yaklaşmayın. Şimdi telefon attırıveririm.
Ana altında neydi çok lan da. Bak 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 o kenarlara bak alta.
Uy, uy. Ay.
Simidin içine kadar girik lan. Yiyorlar.
Ay, oralarda da var.
Aha aman böceğine.
Evet hep hamam böceği kızım, dolu dolu.
Ay, kaşındım. Çok iğrenç. Simit yiyorlar.
Demek ki yiyorlar la. Öyle taşa bir dokansana
Ay.
Anne aha aman böceğine aman böceğine.
pıran pıran olur ama. Bir dokanayım mı?
Yok, üstüme gelir. Ayhan dur ya. Bunların yürüyecek hali kalmamış yemekten. Çok zor gidiyorlar.
Çok yiyik lan.
Ay, her taraf.
Bence o simit tüm üşümüştür.
Anladın mı? Şimdi düşüyorlar.